Merhaba hanımlar, ben size bugün topuk yapımının nasıl olduğunu anlatacağım. Bunun çok sorun oldu. Bu güzel bir teknik, yani benim ördüğüm topuğa güzelce oturan bir teknik ve bütün patiklerinizi uygulayabilirsiniz. Ve de çok kolay bir yöntemi var. Ben şimdi size onu açıklayacağım. Şimdi patiğimizi ördük. Topuk kısmına kadar geldik. Benim burası yaklaşık olarak kırk trabzandan oluşuyor. Şimdi ben bu kırk trabzanın on, pardon sekiz tanesini orta için ayıracağım. Diğer yanlara da on altı tane trabzan düşecek. Şimdi sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane saydım. on yedinciye ipimi takıyorum. iki tane zincir çekiyorum. sekiz adet çakma sık iğne yapacağım. üç, dört, gayet yavaş yapıyorum ki hani herkes anlasın diye. beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi temel olarak e, topu oluşturmuş bulunmaktayız. E, bu sıradan sonra yandan bir iki sayıp batıp tığımızı çekiyoruz. Yani kaydırma işlemini uyguluyoruz. Sonra iki zincir çekiyorum. Yanlardan yine bir iki sayıp üst, üste geçiyorum ve dönüyorum. E, buradaki sayıda sekiz tane yaptıysak eğer bu yukarıya kadar sekiz tane çıkmalı. E, ne eksilmeli ne fazlalaşmalı. Onu sayarak yaparsanız daha iyi olur. Çünkü ben de her sırasında sayıyorum. Yoksa bir fazla bile topu çok etkiliyor. Yukarı çıkınca ya fazla kalıyor ya eksik kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon batamadım, sekiz.
Şimdi yine bir iki tane sayıyorum. İkinciye batıyorum. Üstüne almadan tığımı çekiyorum. iki zincir çekiyorum. bir iki sayıp üstüne almadan batıp çekiyorum. Dönüyorum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet çakma sık iğnemi yaptım. Tekrardan bir, iki sayıyorum, batıyorum ve çekiyorum tığımın üstüne almadan. iki zincir çekiyorum. bir, iki sayıp batıyorum ve yeniden döndürüyorum. sekiz adet çakma sık iğne yapıyorum yeniden. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bir, iki sayıp batıyorum. İpimi çektim. iki tane zincir çekiyorum. bir, iki sayıp ikinciye batıyorum ve dönüyorum. Siz şimdi e, yani bir, iki, üç, dört tane şuradaki ilmek kalana kadar örün. Ben de tamamlayıp üstte size tekrar bir şey göstereceğim. Siz örün, ben de öreyim. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Zaten başta bayağı yavaş anlattım. Bu sefer e, videoyu Instagram için e, bir dakikaya sığdırmayacağım. Sonuna kadar çekeceğim. Çünkü Instagram'da bir dakikaya sığdırmaya çalışıyoruz ve hiçbir şey anlaşılmıyor. Yarım kalıyor. E, devamını YouTube kanalımda göstereceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu arada kamera çekimini de e, selfie çubuğuyla yapıyorum. Benim için güzel oluyor ama e, sizin için de umarım anlaşılır oluyordur. iki saydım, battım, çektim tığımı. Yine bir, iki zincir yaptım ve tekrar döndüm. E, bu sırada biri fazla biri eksik geliyor. Onu ben size anlatacağım şimdi. Acele acele yapıyorum ki çok sürmesin diye. Evet, şimdi iki dört tane e, burada ilmeğimiz kaldı. Onu da şu şekilde yapıyorum tekrardan. bir, iki sayıyorum, batıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Bir tane buradakine batıyorum ve dönüyorum. Şimdi burada bir tane benim e, ilmeğim kaldı. Geri dönüşteki e, çakma sık iğneleri yaptığımda burayı birleştirme yapacağım. O zaman düzgün olacak. Hani burası fazla gibi duruyor şu an ama öyle değil. Birazdan görünecek. Şimdi e, bir, iki sayıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve batıyorum ve dönüyorum. Yani bu sondaki tek püf noktası bu şekilde. Hani fazla çıkarsa eğer, eğer hani kapatmıyorsa yapacağınız şey bu şekilde iki zincir yerine tek zincir çekip iki ilmek yerine tek ilmek sayıp yapabilirsiniz. Bu arada benim topuğum da bitmiş bulunmakta. <laughs> Size anlatacağım diye ben de bitirdim. Buradaki son ilmeğe de batıyorum.